Zaman deneyimi izliyorsun bu konular, e, bu, bu farkındalık çalışmalarında. Ama bu direct path'ta dönüyorsun artık. Hani içire hep bu bedene dönüyormuş gibi e, anlatıyorum ama hani buraya değil tabii ki, bedene değil. Dikkatin kaynağı o farkındalık alanına. Yani bulut izlemektense dönüp gökyüzünde kalmaktan bahsediyorum. Metaforik olarak daha rahat anlaşılacak. Gökyüzünde kalmak için hiçbir pratiğe ihtiyacın yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Orası her an mevcut, her an hali hazırda bekliyor. Yeter ki orayla ilgilen. İşte ekran ve film metaforu var. Çok severim. Bence güzel, bunu anlatan güzel bir metafor. Filmi izliyorsun. Film hayatın işte bütün deneyimler diye düşün. İşte televizyon ekranı düşünün. Ekrana bak dediğinde ekstra bir şey yapmana gerek var mı? Yani film izlerken film de ekran da aynı yerde. Varoluş hissi de, o varoluş alanı da bizim işte deneyimimiz de aynı yerde aslında. Bunun için hiçbir şey yapmana gerek yok. Bazıları ekrana bakıyor, bazıları filmde kayboluyor. Filmde kaybolmayıp ekrana bakmayı öğrenirsen aynı anda hem film izleyip hem ekrana, ekranın farkında olmak mümkün. De- demek istediğim bu. Ama hani sanki mindfulness yoga pratikleri daha çok filme bakıyoruz orada gibi. Hani beden hisleri, nefes, deneyimler. Bu bir yöntem ama bu ön koşul değil. Bu sağlık için, stres yönetimi için çok güzel bir yöntemler bunların hepsi. Ama idrak için hiçbir gerekliliği yok. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Dön ve gökyüzünde kal. Tek pratik bu. Eğer bir pratik varsa.